Şeytan size yaklaşmamalı. Nefsiniz o kadar zayıf olursa şeytan size yaklaşamaz. Yani mecalin yoksa, gücün kuvvetin yoksa şeytan gelip vesvese verse ne olur? Gücün yok ki senin. Kuvvetin yok. <clears throat> Ölmeden evvel bunu yapın. Ölmeden önce özel ölümle varlığınızı eritin. Ölmeden önce ölünüz. Hadis-i şerifini burada anlatıyor. Özel ölüm ne demek? Özel ölüm. Nefsin isteklerini öldürme. Nefs haramların hepsini ister. Bu istekleri kırarsan, sana bunu söyleyemeyecek kapasiteye getirirsen özel ölüme erdin demektir. Allah Teala bize nasip etsin. Umumi ölüm hepinizi zaten götürecek. Hepimize bu umumi ölüm gelecek mi? Muhammed Aleyhisselam'a gelmiş. Sana bana kesin gelecek. Ey cemaat, bana koşun. Sözümü dinleyin ve uyun. Ben sizi Allah'a çağırıyorum. İmam kendisine insan çağırıyor bakın. İmam bana koşun diyor. Benim sözümü dinleyin. Çünkü ben sizi Allah'a çağırıyorum. Kendime çağırmıyorum. Sizi onun kapısına ve taatına çağırıyorum. Kendim için sizi haylamıyorum. Münafık halkı nefsi için haylar. Allah'a çağıramaz. Haylamak onlara sert yapmak. Nasihat verirken sert, iğneleyici konuşmak. Ben sizi kendim için iğnelemiyorum diyor. Allah için iğneliyorum. Harekete geçmeniz için iğne yemeniz lazım. Şimdi hastaneye gittin. Acilden seni soktular. Doktor sana ilk ne veriyor? Hemen iğneyi sokuyor, serum takıyor. Acı veriyor mu iğne? Veriyor. Ama o serumu bir yiyorsun, bir saat sonra hemen canlanıyorsun. Hemen spora gitmem lazım diyorsun. <laughs> Serumun içine artık ne koyuyorlarsa. Münafık halkı nefsi için haylar. Allah'a çağıramaz. İçi bozuk olan münafık zevk ve sefa arar, dünyayı ister. Münafığın işi budur. Hep zevk sefa arar, hep dünyayı ister. Tamam da aklın en büyük paradoksu şudur. O bir paradoks içindedir. Akıl. Neyin peşinde koşarsa, ne elde ederse etsin ondan sıkılır. Aklın paradoksu bu. Neyi elde ederse, mesela herhangi bir şey istiyorsun dünyaya dair değil mi? Araba mı istiyorsun? Onu elde ettiği anda ondan sıkılır. Bazısında birkaç ay sürer, bazısında birkaç gün, bazısında birkaç yıl ama sıkılır. Neyi elde edemezse, aklın ikinci paradoksu, neyi elde edemezse onun peşinde koşar. Hayatımız bu aklın paradoksu içinde bir tekerleğin içindeki hamster gibi koşturmakla geçer. Şu onu alacağım, onu alacağım, onu alacağım. 55 yaşına gelmiş, hala villada yaşamak istiyor. O villayı alacağım, o villayı alacağım. Ya devamlı zam geliyor zaten. Sen de maaşla çalışan bir memursun abi. 55 yaşındasın, maaşla çalışan bir memur o villada oturamaz. Oturamaz, matematik var. Hala kafasında o. Şuradan kazanacağım, buradan ek bir iş yapacağım hocam, o villada oturacağım. Yapma kardeşim, bak paradoks. Villada otursa ne olacak size söyleyeyim mi? 3 ay, 6 ay sıkılacak. Villayı satmayı düşünüyorum hocam.
Ben insanların içindeyim. Binlerce insanla görüşüyorum. Belki de sizin hayatınızın sonuna kadar görüşeceğiniz insanlarla ben 3-5 yıl içinde görüşüyorum. Çünkü çok fazla insanın derdini dinliyorum. Çok hikaye dinledim. Çok hayat gördüm. Hep böyle. Bir villa alıyor, 6 ay sonra, bir sene sonra sıkıldım hocam diyor, satacağım diyor. Çok güzel keyfi var diyor ama sıkıntısı da cefası da çok, masrafı bitmiyor hocam diyor, masrafı bitmiyor. Bak gördün mü? Aklın paradoksu. Neyi elde edersen et sıkılacaksın. Neyi arzularsan büyük bir iştahla onun peşinde koşacaksın. Fare, tekerleğin içindeki fare gibi koşturup duruyorsun. Düşme, şu paradoksa düşme ya.